Asgari ücretle ilgili bir müjde de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'tan geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz asgari ücret pazartesi günü netleşecek. Yarın yapılacak asgari ücret tespit komisyonu toplantısı sonrasında Türkiye genelinde asgari ücretin iki bin yirmi bir yılında ne kadar olacağı açıklanacak arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç bin yüz T L olsun teklifine karşılık bazı belediyelerde asgari ücretini açıkladı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da belediye çalışanlarına ödenecek en düşük asgari ücreti sosyal medya hesabından açıkladı arkadaşlar. Sayın Yavaş, yılbaşıyla birlikte belediyemizde görevli mesai arkadaşlarımızın maaşlarının en az üç bin yüz T L olmasına karar verdik diyor. Tüm çalışma arkadaşlarıma emekleri için teşekkür ediyor. Aldığımız karar şimdiden hayırlı olmasını diliyorum diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü toplantısında TÜİK bazı rakamlar açıklamıştı. Bu rakamlarda bekar bir çalışanın bir aylık ihtiyaç duyduğu masrafın iki bin yedi yüz doksan iki T L olduğunu açıklamışlardı. Gerek işçilerden, gerek sendikalardan, gerek muhalefet partisi milletvekillerinden tepki çekmişlerdi. Birçok sendika, birçok muhalefet partisi milletvekili ve asgari ücretle çalışanlar asgari ücret beklentisini açıklamıştı. üç bin beş yüz T L'ler civarında bir beklenti vardı ve C H P'ye bağlı bazı belediyeler şimdiden asgari ücretin üç bin yüz T L ve üç bin altı yüz T L arasında değişen bir miktarda olacağını açıkladılar arkadaşlar. Sayın Yavaş da bu müjdeyle beraber aslında asgari ücretin gerek bazı belediyelerce gerek bazı şirketlerce bakanlığın açıklayacağı rakamın üstünde verilebileceğini göstermiş oldular arkadaşlar. İsteriz ki bazı büyük şirketler de aynı şekilde açıklama yapsın. Biz asgari ücreti devletin açıkladığı şekilde değil, kendi istediğimiz kadar veririz, o da üç bin T L'nin üstünde olur demesini bekliyoruz arkadaşlar. Geçen yıl da aynı olaylar olmuştu. Geçen yıl da bazı büyük şirketler, belediyeler asgari ücreti daha asgari ücret iki bin yirmi bir yılının resmi olarak açıklanmadan önce kendileri iki bin altı yüz iki bin yedi yüz T L civarında açıklamışlardı. Bu senede bizce üç bin ile üç bin beş yüz T L arasında birçok şirket, birçok firma açıklama yapacaktır arkadaşlar. Umuyoruz diğer belediyeler de Sayın Yavaş'ın yolunu takip eder de en azından asgari ücretle çalışan birçok kişinin eline iki bin yirmi bir yılında daha fazla para geçer arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dört ayrı toplantı yapması bekleniyordu. üç toplantı bitti. dördüncü toplantı için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan bir duyuru geldi arkadaşlar. Pazartesi günü, yani yarın saat on buçuk civarında Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dördüncüsü yapılacak ve Türkiye genelinde iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücret açıklanmış olacak arkadaşlar. Beklentiler yüksek ama hükümet ve işveren temsilcilerinin aklından geçen rakam iki bin sekiz yüz T L'ler civarında.
Umuyoruz bu gerçekleşmez. Umuyoruz beklentiler karşılanır. Umuyoruz asgari ücretlilerin cebine en az üç bin T L ama akıllardaki rakam da yine üç bin beş yüz T L'ler civarında olan bir rakam girer arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Asgari ücretin ne kadar olması gerektiğini belirtebilirsiniz arkadaşlar.